Pelikan'a doğru gidelim. Ofisten çıktık. Hava buz gibi. Dün kar yağdı. Tatil oldu. Sağ olsun kreşte. Tatil, bizim çocukları gönderemedik. Şimdi bugün yine aynı şekilde bütün İstanbul'da bütün okullar tatil olmuş. Valilik öyle söylemiş. Biz de soğuk havada Büyükçekmece Alkent bölgesinde bir villamız var. BATIMAHAL diye geçiyor Pelikan'ın. Biliyorsunuz bölgede en çok bilinir villa projesi aslında Pelikan. Çünkü buranın ilk yapılanlarından. Hatta Alkent mahallesini bilmeyip Pelikanları bilenler var. Pelikan deyince aa evet biliyorum diyen çok kişi gördüm. Şimdi Pelikan'ın BATIMAHAL kısmındaki bir villamız var. Oraya gideceğiz. Orası bu sefer satılık değil, kiralık bir villa. Hava gerçi berbat, sis bulutları. Şu an hiçbir şey <laughs> göz gözü görmüyor niteliğinde ama biraz böyle şey olsun. Konuşalım, birbirimize sohbet edelim. Ben Pelikan'ı seviyorum. Neden? Çünkü şimdi ana yoldan içeri doğru giriyoruz. Hemen üç dakika sonra ben Pelikan'ın içerisine girebiliyorum. Aşağı doğru inmeme gerek yok. Aşağı doğru indiğiniz zaman bazen yedi sekiz kilometre araba kullanmanız gerekiyor kendi villanıza gidebilmeniz için. Ama Pelikan o yönden ilk ana yola ilk yapılan en yakın projelerden biri olduğu için bu konuda çok avantajlı. Bir de şimdi ana kapıyı göstereceğiz size. Şeyden otomatikten geçebiliriz. Otomatikten geçelim. Burası ana kapısı. Bir de aşağıda bir kapı var. Bu Karaağaç bölgesine doğru giden. E, o kapıdan da yani buradan dümdüz aşağı doğru indiğimiz zaman direkt Karaağaç bölgesine de e, oradaki kapıdan da inebiliyoruz. O yüzden hiçbir şekilde ne sağdan ne soldan yuvarlak böyle dönmemize gerek kalmıyor. Direkt aşağı iniyoruz. Bu da aslında büyük bir avantaj. Bakın yollar çok geniş. Ben her zaman söylüyorum müşterilerime. Burada birçok fazla hani villa projemiz var ama bu kadar yüksek, bu kadar geniş, ferah yolları olan herhangi bir villa projesi gerçekten yok. Bundan sonra zaten Pelikan'dan sonra bu bölge tuttuktan sonra daha doğrusu özellikle depremden ve pandemiden sonra biliyorsunuz buradaki villa alımları patladı ve sonrasında bakın hemen bu arada sol tarafta bir Pelikan Life Club var. Görüyorsunuz orası çok büyük, kocaman büyük bir tesis. Bölgedeki en büyük metrekareye sahip olan tesisten bahsettim.
Şimdi evet, yollardan bahsediyorum. Buradan sonra artık şey oldu. Hep yolları küçük tutuyorlar. Neden? Çünkü daha fazla villa e, yapabilmek adına. Biliyorsunuz artık buradaki arsa o kadar değerli ki her metrekaresi bir altın niteliğinde. Bundan dolayı artık yollar çok dar. Bazen bazı villa projeleri var. İnanın iki araç yan yana geçemiyor. O kadar dar yapıyorlar. Ama burası çok ferah. Ben çok beğeniyorum. Şimdi BATIMAHAL kısmına doğru döndük. Gidelim. Bugün yalnız kaldık. Bugün herhangi bir arkadaşımız yok. Herhangi bir meslektaşımız yok yanımızda. Bugün kamerayı tutan Yusuf var. Yusuf'la birlikte yine eskisi, eski günlerdeki gibi yanımızda kimse yokken kendi başımıza yapıyorduk bu işleri.
Hava soğuk ama çalışmaya devam diyelim.
<laughs> İyi o zaman hadi girelim villamızı birazcık inceleyelim. Aracımı hemen dışarıya park ettim. Biraz tembellik yaptım. Dışarıya park ettim ama burada bir elektrikli kumandamla burayı açabiliyorum ve içeriye de park edebiliyorum. Bu içerisinde büyük bir alan var. Şimdi ilk başta hemen şuradan geçelim. Buraya geldiğim zaman müşterilerimize e, burası satılık değil arkadaşlar. Burası kiralık. Öncelikle tekrardan tekrar etmiş olayım. Asıl peyzaj tabii ön tarafta ama burası giriş kısmı. Giriş kısmı da ben burayı beğeniyorum. Neden Yusuf? Çünkü araçla girdin. Girdikten sonra buraya da çok rahatça yani bir dört tane araç park edebilirsin. E, bir de bir dönüş de önemli. Hani mesela bu yolun sonu var. Birazdan gösteririz. Yolun sonunda yolun sonu çıkmaz olduğu için direktman dönebiliyorum. Diğer türlü git sürekli dönüyorsun, manevra yapmak zorunda kalıyorsun. Öyle bir zorluğu yok buranın. Hemen müştemilata girelim. Müşterilerimize sunum yaparken zaten ilk gösterdiğimiz yer burası. Müştemilatımız. Aslında çok kullanışlı. Neden çok kullanışlı? Burayı bir workshop olarak değerlendirmek isteyen, atıyorum ofis olarak değerlendirmek isteyenler var. Hatta işte burayı açtırsam kapalı otopark full yapsam mı diye düşünenler var. Ee, onun haricinde ben mesela ben olsam işte yardımcım için burayı bir ev niteliği. Burası artık bir artı bir daire gibi. Bak içeriye girelim bakalım. Kendisine ait bir, mesela burası odası, yaşam alanı burası. Burada bir ışığımız da var. Banyomuz, duşumuz. Hemen sol tarafta bir saklama alanımız, dolabımız var. Kıyafetlerinizi koyabileceğiniz. Burasının tek dezavantajı belki diyebileceğim klimalı. Bakın klimayı göstereyim. Burasının ısıtması o şekilde yapılıyor. Ama her taraftan gün ışığını alıyor bak, dışarıdan kar da yağıyor. Güzel kar görüntüsüyle birlikte bir çekim yapmış oluyoruz. Kar e, arttı. Bayağı da soğuk ama biz pes etmeyen kişilerdeniz. Aslan burcuyuz. Hiçbir şekilde pes etmiyoruz. iki bin yirmi dörtte çok zorluk yaşadık ama hiçbir şekilde pes etmedik. Maddi manevi zorluklara karşı kar, ne bileyim yağmur, dolu hiçbir şey fark etmez. Biz devam ederiz arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin o yüzden. İşte burası bir rüzgarlık alanı bu arada. Hani burası bile bir avantaj. Bakmayın küçük ayrıntılar aslında villayı villa yapan şeyler. Ee, mesela dışarısı şu an yağmurlu. Buraya girdik. Ayakkabılarımızı burada bırakacağız. Ayakkabılık koyacağız. İçeriye hiçbir şekilde çamur ve kir götürmeyeceğiz. Kapımı açayım. Villam boş. Burası mobilyalı değil. İki katlı, hemen ilk başta ilk giriş alanına girdiğiniz zaman direkt yaşam alanı katına giriyorsunuz. Yaşam alanı katında üç tane odamız var. üç tane odayı gezeceğiz. İstersen ilk başta küçük odaları mı gezelim? Master odayı gezelim, gel. Bakın portmantomuz, saklama alanlarımız da her iki tarafta da var. Bu da bir artı. Onu çekelim. Sonra master odamıza geldik. Master odamızın oldukça büyük bir metrekareli bir e, alanı var. Burası dikdörtgen şeklinde, neredeyse kare şeklinde. O yüzden herhangi bir ölü alan yok. Her tarafı kullanılabilir nitelikte. Ve bu arada bu villanın bütün odaları yeni badana boya yapıldı. E, mülk sahibi hatırladığım kadarıyla bir yüz otuz bin ya da yüz elli bin T L kadar bir masraf yaptı. Daha yeni kiracı çıktı, badana boyası yapıldı. Şu an işte yerdeki o kiri görüyorsunuz. Badana boya o yapıldıktan sonraki kir. Yoksa temizlendikten sonra çok güzel olacak. Evet, şu an Yusuf'un göstermiş olduğu e, balkonumuz. Burası aynı zamanda balkonlu bir yer. Balkona da çıkalım. Tabii asıl mevzu zaten villada olmazsa olmazlardan peyzaj kısmı. Peyzaj kısmına da birazdan gireceğiz. Buranın peyzajı ekstra büyük. Yani bu modellere göre de ekstra fazla büyük bir arsası var. Havuzu da birazdan gösteririz. Havuzu da komple tekrardan yapıldı. Fasulye modeli diye geçiyor. Fasulye o karelerden ya da dikdörtgenlerden değil. Fasulye modeli daha eski bir model ama ben daha çok beğeniyorum. Hemen e, ebeveyn odamızdaki banyoya geldik. Burası master odamızın banyosu. Yine in, yani dikdörtgen niteliğinde, ince uzun ama bakımlı. E, dediğim gibi bu modellerde, yani Pelikan'da aslında bu tarz villalarda genelde şey var. Genelde böyle bakımsız oluyor. Kırık döküğü çok fazla oluyor. O yüzden buraya gelecek olan kiracılar sürekli bir masraf yapmak zorunda kalıyor. Burası öyle değil. Burası o yönden avantajlı çünkü kiracı çıktıktan sonra iç mimarımız girdi ve bütün tadilatlarını yaptırdı. Havuz da dahil, peyzajı da dahil. E, o yüzden geleceksiniz, bavullarınızı alacaksınız ve yaşayacaksınız, öyle söyleyeyim. Burası bir e, çocuk odası olabilir. Bir misafir odası olabilir. E, burası yukarı kattaki ikinci odamız. Yine kendine ait bir ebeveyn banyosu var. E, onu her seferinde göstermeyeceğim çünkü zaten bütün odalarımızda var. Şimdi üçüncü odamıza geldik. Üçüncü odamız arka peyzaja bakıyor. Bakın buradan aracımızı park ettiğimiz yeri görebiliyoruz. Burası da keyifli, böyle sessiz, sakin, huzurlu bir yer. E, kendine ait yine ebeveyn banyomuz var. Hemen sol tarafında duşumuz da var. Üç odamızda da var yani, öyle söyleyelim. Işığını kapatayım.
E, hepsinde Arçelik, onu da çekebiliriz. Arçelik kaset tipi V R F sistem diye hatırlıyorum. Onu teyit ederim. E, klimalarımız var. Bu villanın ısınması nasıl oluyor diyeceksiniz. Bu, bu villanın ısınması yerden ısıtma. Bu tarz villalarda, çünkü çok fazla oturan müşterilerimiz var. E, yerden ısıtmayı açtıktan sonra inanın burası çok güzel ısınıyor. Hiçbir şekilde soğuk çekmiyorsunuz, üşümüyorsunuz. Büyük metrekareli olmasına rağmen yerden ısıtma burayı, bu villayı gerçekten çok iyi ısıtıyor. Onu söyleyeyim. Şimdi bakın kocaman büyük bir alandayız. Beni yukarıdan görüyorsunuz. Burası bildiğim kadarıyla doksan küsür metrekarelik bir alan. Burası üçe bölünmüş. Ee, Yusuf'un şu anda merdivenlerden iniyor ve tek yönlü bir merdiven var. Çift yönlü değil. Onu da size hemen ufaktan gösterelim. Şimdi bu bölümde, bu alanda tabii farklı farklı düşünen insanlar var. Ne demek istiyorum? Burayı üçe bölüyorsunuz genelde. Ee, mesela sol tarafımızı, benim solumdaki kalan kısmı buraya mesela yemek masası ee, ve o, işte yemek masası ve sandalyelerini koyanlar. Daha çok misafirlerini ağırlamak için bu kısmı tercih ediyorlar. Neden? Çünkü birazdan göstereceğimiz mutfak hemen yan tarafında. Orta kısmı boş bırakanlar var. Buraya dekora, farklı dekora ürünleri koyup burayı biraz öldürmeyelim, burayı çok fazla kapatmayalım. Çünkü burası bir geçiş alanı niteliğinde olduğu için daha boş bırakmak isteyenler var. Hemen sağ tarafımı bir oturma odası olarak, aslında oturma gruplarının olduğu, daha çok işte televizyon ünitesini buraya koyup e, buraya oturma grupları koyduğunuz zaman ve hatta şu dedim ya üç bölümden oluşuyor diye, bu iki kolon arasındaki yere de böyle bir sürgülü kapı yapıp bu alanı daha çok izole etmek isteyen, kapatmak isteyenler de çok var. Her taraftan, üçünden de bakın fark ettiyseniz üçünden de direkt peyzaja geçiş yapabiliyorsunuz. Tek bir yerden değil, üç tarafta da güzel doğramalarımız var bu arada. Yani içerisindeki ısıyı, sesi hiçbir şekilde dışarıdakini buraya ile, içeriye iletmiyor. Şimdi gelin hemen mutfağına bakalım. Mutfaktaki ışıklarımızı açalım. Videonun sonunda buranın ne kadar olduğunu da söyleyeceğim. Yani kiralama bedelini de söyleyeceğim. Şartlarını da söyleyeceğim size. Mesela e, şu anda mutfaktayız. Mutfakta kocaman büyük bir ada var. Bir kere mesela bu bir avantaj. Çünkü diğer villa projelerinde bu kadar büyük bir ada görmedim. Elektrikli ocağı var. Keşke gazlı olsaydı. Ama elektrikli sevenler de var mı? Var tabii ki. Hepsi Franke marka bu arada. Öyle dandik markalar değil. Avantajlardan bir tanesi Siemens buzdolabı var. Çünkü genelde e, buzdolabı olmuyor. Bütün full ankastre seti oluyor ama genelde buzdolabını koymuyorlar. Bakın bu, bu mutfakta şu kısma yine kendi günlük yemek yemeleri için ya da buraya böyle bir ufak bir oturma grubu koyup yine karşı tarafa e, televizyonu ekleyip burada gününü geçiren e, müşterilerimiz de var. Buraya ekstra, bu villada ekstra biz burayı kış bahçesi de yaptırdık.
Bu eskiden yoktu. Burası bu şekilde değildi. Bakın kış bahçesini keyifli yaptık. Sanki böyle biraz şey gibi Yusuf, değil mi? Hani kafeteryanın içerisinde şimdi artık yeni e, trend kafeteryalar yeni zemin böyle döşeniyor ya. Değil mi? O, o buraya bence güzel bir hava katmış diye düşünüyorum. Bir de şey yapmış mülk sahibi. Hemen üst tarafa bak, burası elektrikli açılıyor üst taraf. O yüzden yazın açıyorsunuz. E, burada yine zaman geçiriyorsunuz. E, kışın deseniz bakın dışarıda lapa lapa kar yağıyor. E, dış, hiçbir şekilde içeriye su girmiyor, akmıyor. O yüzden kışın da burayı, burada da kışın da hani yerden ısıtma var. O yüzden burada gönül rahatlığıyla burada da yaşayabilirsiniz. Hem böyle dışarıdaki havayı görüyorsunuz, peyzajı görüyorsunuz, yeşil. Havuzunuz hemen sağ tarafta. O yüzden yani bence ben olsam burada daha fazla zaman geçiririm diye düşünüyorum. Hemen turumuza devam edelim. Gel istersen mutfağın küçücük bir ayrıntısını daha göstereceğim. Fırını, fırını ve mikrodalgası da içerisinde. Ama mesela şurada böyle bir kesim var. Mesela burayı hemen işte çamaşır makinesi ve kurutma makinesini koyabilecekleri bir alan. Sadece ona özel olan bir alan. Ve hatta şimdi burada sesim yankı yapacak. Ee, burası ne diyeceksiniz? Burası normalde yine yoktu. Ee, ilk başta teslim, inşaat teslimi yapıldığı zaman. Ama burayı açtırdılar. Mülk sahibi burayı açtırdı. Ya burası merdivenin aslında aşağı, aşağı kısmına denk geliyor. Bu boşluğu açtırdığınız zaman burada aslında bir kiler niteliğinde oluyor. Hemen mutfaktaki bütün o işte ne olabilir? E, bakliyatlar, işte tuzu, karabiberi, işte e, makarnası, osu busu, pirinci derken burada saklayabileceğiniz bir alan oluşuyor. Hemen mutfağın yan tarafında, o yüzden çok kullanışlı diye düşünüyorum hanımlar için. İstersen mutfaktan da çıkalım. Aşağıdaki hemen bir tane misafiriniz geldiği zaman burada ağırladığınızda banyo, tuvaleti kullanabileceği bir alan. Daha doğrusu banyosu yok, tuvaleti var. Ve son kısım, son iki kısım daha doğrusu bir misafir odası var. Yan tarafa bakıyor. Misafir odamız var. Kare niteliğinde. Çok büyük değil, çok küçük de değil. Ama kendine ait yine bir tuvaleti var, duşu var. Ve hemen sol tarafta biraz metrekaresi küçük dediğim her zaman. Yani ya keşke biraz daha büyük yapsalarmış dediğim. Bir dakika, buranın ışığını açmaya çalışayım hemen. Şöyle. Burada bir ışık var aslında ama şu an takılı değil. Mesela burası biraz küçük yani. Neden? Çünkü burası hani gün ışığı da tam almadığı için şu taraftan. Buradan alsaymış iyiymiş. Ya burası tek kişilik bir yatak olur mu? Olur. Burası ne için? Yardımcı için, bakıcı için. Ya ama bence biraz daha büyük olmamış. Evet, kendine ait bir duşu, e, yeterli nitelikte, yeterli metrekarede bir banyosu ve tuvaleti var. Bu güzel ama dediğim gibi yat, yatacak alanı biraz daha büyük olsaymış daha iyi olurmuş diye düşünüyorum. Şimdi ee, ne yapalım? Hemen peyzaja mı bakalım? Biraz ufaktan hızlıca bir geçelim. Hemen izleyenler kar yağarken aslında şu anda güzel bir görüntü vardır diye düşünüyorum. Yani herkes bu havada video çekmez. O yüzden sizden desteklerinizi bekliyoruz. Ya biraz da şöyle bir durum var. Ya gerçekten hani insanlar ne bileyim, tabii herkes gayrimenkulü villa tanıtımını ya da herhangi bir gayrimenkul tanıtımını izlemek zorunda değil. Ya bu sonuçta hani böyle herkesin izleyebileceği trendde bir video tipi değil ama eğer bizi bu tarz şeylere ilginiz varsa lütfen beğeni butonuna basın. Bizi destekleyin bu konuda.
Çünkü yani ne kadar desteklerseniz biz bu işi o kadar uzun süre yapacağız. Gerçekten de bir emek veriyoruz, öyle söyleyelim. Hani buradan anlıyorsunuz şu an havanın türünden anlıyorsunuz. Bakın hemen her taraf kar olmaya başladı. Ya burası ben beğeniyorum. Niye? Bakın kocaman bir arsa var. Şimdi yazın olduğunu düşünün. Çocuklarınız var. Kalabalık bir ailesiniz. Ya burada en güzel yapılacak şey ne? Özellikle erkekler için. Ya ben olsam burada kesinlikle bir arkadaşlarımla, misafir ettiğim kişilerle şöyle hani abartmıyorum. dörde dört. Burada dörde dört çok güzel bir maç yapılır. Ben de her pazar halı sahaya gidiyorum. E, maç yapmayı seviyorum. Gerçekten burası böyle bildiğiniz bedava bir halı saha gibi niteliğinde. İstersen villamızı da çekelim karşı. Ön cepheden nasıl gözüktüğünü de gösterelim. Dediğim gibi fasulye tipi e, havuz da e, komple baştan yapıldı. Bütün seramikleri baştan döşendi. O yüzden fark ettiyseniz tertemiz, hazır, yeni kiracısını bekliyor. Şimdi birazdan içeriye gireceğim. Size fiyatlardan da bahsedeceğim. Ha bu arada istersen Yusuf şunu gösterelim. Şuraya gel istersen. Mesela her tarafı, dört tarafı da bakın tamamen kapalı. Hiçbir şekilde burada e, havuza giriyorsunuz ya da yazın zaman geçireceksiniz sürekli. Hiçbir şekilde sizi göremezler. Bu konuda gerçekten muhafazakar kişiler için, aslında sadece muhafazakarlar için değil yani. Mesela ben öyle bir muhafazakar birisi değilim ama ben de isterim ki işte ailemin bireyleri buraya havuza girdiği zaman, hatta ben de kendim havuza girdiğim zaman yani dışarıdan çok kişinin görmesini tercih etmem. Yani onun gibi düşün. O yüzden iki tarafta şu an altında durduğumuz ve karşıda olan iki tarafta veranda var. Burada şezlonglarınızı atarsınız. Bahçe mobilyalarınızı koyabilirsiniz bu kısma ve karşıdaki kısma. E, ve burada keyifli bir zaman, keyifli bir e, ailenizle ya da misafirlerinizle güzel bir zaman geçirebileceğinize inanıyorum. Şimdi içeriye girelim. Daha fazla ıslanmadan. Şartlarla ilgili bahsedelim. Hatta bir bu videoyu yayınladığımız zaman biz size her pazar günü atıyoruz bu videoyu biliyorsunuz. Ama e, o güne kadar belki burası kiralanmış da olabilir. Hani kalacak mı bilmiyorum ama e, ben şu an hani şu saniye için söylüyorum. Şimdi burasının kirası iki yüz bin T L. Burası iki yüz bin T L ve aylık ödeme değil. Burası, buradaki mülk sahipleri genelde hep altı aylık ya da senelik ödemeler istiyorlar. Bu sadece burası için değil, bütün villalar için geçerli. Ama bazı mülk sahipleri şunu da söyleyebiliyorlar. Diyorlar ki ya bana bir yıllık ödemesin, altı aylık ödesin ya da işte üç aylık ödesin diyenler var. Ama hani aylık ödemeyi genel olarak şunu söyleyebilirim, hiç kimse kabul etmiyor. O, o, o konuda netim. Şimdi burası iki yüz bin T L, üç ay minimum üç ay, tercihen altı ay ya da senelik olursa daha iyi olur mülk sahibi için. Minimum üç ayda iki yüz bin T L'den altı yüz bin T L ödeme yapıyorsunuz. Depozito olarak da burası üç ay istiyor. Yani yine bir altı yüz bin T L depozito ödemesi yapıyorsunuz. E, aidatına geleceğim. Aidatı ortalama söyleyeceğim size. Ortalaması yirmi üç bin yirmi beş bin T L civarlarında. Burada başka ne masraflar olabiliyor? İşte emlak hizmet bedeli var. Bir aylık kira bedeli biz alıyoruz. Onun haricinde e, Burasının kocaman biraz önce görmüş olduğunuz o peyzajı var, havuzu var. Burası periyodik olarak her ay bakım yapılmak zorunda. Bundan dolayı bir bahçıvanımız var. Bu bölgeyi iyi bilen, bu villayı yıllardır tanıyan. O gelecek ve bakımını yapacak. Onun bir ücreti var. Ortalama bir fiyat veriyorum. Peyzajın yapılması, bakımının yapılması, havuzun bakımının yapılması aylık on beş bin T L civarında. E, tabii buranın yazın mesela bir su gideri olacak. Burasının e, kuyusu var. Belirli bir ton e, su çıkıyor. Aslında bu güzel bir avantaj çünkü su masrafı gerçekten villa yaşayanlar için büyük bir masraf. E, o yüzden burasının bir avantajı var, öyle söyleyebilirim. Onun haricinde tabii işte elektriğiniz var, işte suyunuz var dediğim gibi ve aidatınız var. Bu ücretlere hazır olun. Herkes villada bence oturamaz. E, villa evet bir daireye göre çok daha masraflı. O yüzden e, yani bunu göz önünde bulundurun istiyorum. E, çünkü bazen şey gibi oluyor. İşte büyük metrekareli dairelerde yaşayan kişilerin sonradan ya acaba biz yetmiyoruz, dört artı, işte dört artı bir bizim için artık küçük niteliğinde villaya geçsek mi diyorlar ama sonrasında ya şu çok pahalıymış, işte bunu da toplarsak işte bu kadar yapıyor gibi gibi şeyler söylüyorlar. O yüzden e, villaya geçmeden önce mutlaka bütçenizi ayarlamaya çalışın. E, size bir şey daha söyleyeceğim. Son zamanlarda aslında villa kiralamaya karşı talep daha da fazla olmaya başladı. Neden? Evet dedik ya işte iki yüz bin liralar, üç yüz bin liralardan bahsediyoruz. Aslında çok değil mi ya? İnsanlar iki yüz bin lira, üç yüz bin lira nasıl veriyor gibi düşüncelerimiz var sürekli. Ama öyle değil. Çünkü bu villanın yani almaya kalksanız iki milyon dolar en azından. Ya iki milyon dolar en azından bahsediyorum. Ya bugün yetmiş seksen milyon T L'yi gerçekten işte mevduat faizinde değerlendiren ya da diğer envanterlerle değerlendiren kişiler var biliyorsunuz. Onlar aylık üç milyon kadar civarında bir para getiriyor. iki buçuk üç milyon T L'den bahsediyorum. E şimdi böyle bir getirisi olan, e, ya ben burayı almayayım, iki buçuk üç milyon T L bana bankadan zaten geliyor. Veya işte altından geliyor veya borsadan geliyor diyelim. Ama ben bunun iki yüz bin T L'sini sadece kira için vereceğim diyor insanlar. O yüzden piyasa ne olursa olsun, hani şu anda gayrimenkul piyasası çok keyifli değil. iki bin yirmi altıya kadar da sanırım böyle olacak diye düşünüyorum. Neden? Çünkü şu anda faizler çok yüksek. Ya bu faizler yüksek olduğu sürece bence kiralama talepleri her zaman ilk planda olur. Ee, biz sürekli villa kiralama yapıyoruz şu an. Gerçekten iyi gidiyor kiralama kısmı. Satış kısmı çok keyifli değil, onu söyleyeyim. Ee, burası iki yüz bin T L'den bence hemen müşteri bulacak. Bakın bütün badana boyası dediğim gibi yapılı. Her şeyi hazır. Kırık döküğü, tadilatları yapılmış, havuzu yapılmış, peyzajı hazır nitelikte. Bence e, biz burayı çok kısa sürede kiraya vereceğiz diye düşünüyorum. Siz videoyu izledikten sonra eğer hala verilmediyse bizlere mesaj atabilirsiniz. Bakın dediğim gibi bizim videomuzu izliyorsanız lütfen o beğeni butonuna bir basın. Yani bize bir destek verin.
Çünkü biz bu desteklerle size daha fazla villa tanıtımı yapmak isteyeceğiz. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki kiralama ya da satılık villalar için bu bölgedeki, yani Alkent iki bin Mahallesi'ndeki farklı villa tiplerini sizlere iletebilmem adına bizlere destek olun. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.